Bilerek ve isteyerek kimseye kötülük yapmadım. Bilerek ve isteyerek kötülük yapmayan herkes kendi hayatının kahramanıdır. Eğer şunu diyebiliyorsanız, ya ben bilerek ve isteyerek kimseye kötülük yapmadım. Bence hepiniz bu hayatın kahramanlarısınız. İnsanlara bilmeden, istemeden kötülük yapabiliriz. Ama bakın altını çiziyorum. Bilmeden ve istemeden. Bilmeden ve istemeden. Ben bilerek ve isteyerek kimseye kötülük yapmadım diyebiliyorsanız bence hepiniz bu hayatın kahramanlarısınız.